Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a sığınıyoruz şeytanın şerrinden. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla başlıyoruz. Yüce Allah her türlü yüksek övgülere layıktır. Onu övüyor, takdir ediyoruz. Kulluğumuzu ona ilan ederek kabul etmesini temenni ediyoruz. Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Allah'ın rızası bütün yol arkadaşları olan sahabeleri olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, mağfireti, kendisine iman eden, iman nuruyla şereflenen bütün kardeşlerimize olsun. İzâ zuzziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevme izin tuhaddisu ahbâraha. Üzerinde yaşadığımız yeryüzü ibretlik bir hadise ile gerçek değerini bize gösterecektir. Gerçek sahibini bize gösterecektir. Dünyanın gelip geçici olduğu bilincini ilk defa o gün sadece iman edenler değil, bütün kafirler de idrak edecektir. Hadisenin dehşetli oluşu evren çaplı oluşundan kaynaklıdır. Ne güneş güneş olarak kalacak, ne ay ne yıldızlar, ne yer ne dağ, ne denizler, ne hayvanlar, ne cinler, ne insanlar, ne melekler. Bunların hepsi o dehşetli sesten etkilenerek darmadağınık olacaklardır. Sonra insanın itirafı var. Hayretini ifade eden bir itiraftır bu. O hayret ile ne olacak bu yeryüzüne, nedir bu başımıza gelen felaket diyeceklerdir. Ancak Allah, ey yer, şimdi konuşma sırası sende. Anlat bakalım bu adamın hayretinin nedenini. Yer konuşacak. Ey insanlar, ey cinler, bugün dünyanın son günü. Bugün ahiretin ilk günü. Dünya geride kaldı, ahiret önünüzde. Artık bu süreci ne engelleyebilir, ne bundan dönebilirsiniz diye büyük gerçeği hatırlatacaktır. Ne oluyor bu yeryüzüne diyen insan için yeryüzünde her bir hadise cevap niteliğinde olacaktır. Cenab-ı Hak kainata komut vermiştir. Dün olun diye verdiği emri bugün yıkılın diye verecektir.
Yeryüzü dümdüz hale getirilecektir. Dağlar, denizler, nehirler, yerler dümdüz bir ovaya çevrilecektir. Allahu Teala bi enne rabbeke evhâ leha, haberlerini anlatan yeryüzü, kendi üstünde işlenmiş olan bütün amelleri, bütün konuşmaları bir bir deşifre edip konuşacaktır, anlatacaktır. İnsan hiçbir günah yoktur ki bir kara parçası üzerinde, bir su parçası üzerinde, bir dağın yamacında, bir göğün altında işlenmiş olmasın. Gök konuşacak, yer konuşacak, dağlar konuşacak, denizler konuşacak. Buna şaşırmayın. Sakin bir ortamda, kimsenin olmadığı bir badiyede, bir çöl ortamı, tenha bir yerde eğer bulunuyorsanız, namaz vakti girmiş de ezan okuyacaksanız, ezanınızı yüksek sesle okuyun. Çünkü sizi duyan bütün dağlar, taşlar, ağaçlar, canlılar, varlıklar hepsi duydukları sesten dolayı sizin lehinize şahitlik yapacaklardır. Konuşmalarımızda yaptığımız yalanlar, iftiralar, gıybetler, hakaretler, küfürler, bütün bunlar da hangi parça üzerinde yapıldıysa o parçanın şahitliğiyle açığa çıkacaktır. Bu dehşetli bir haldir. Cenab-ı Hak üstünde hayırlar işleyen kullardan eylesin. Üstünde hayır konuşan kullardan eylesin. Çünkü her şahitten kaçabiliriz ama topraktan, taştan, ağaçtan kaçamayız. Gökten, güneşten, yıldızdan kaçamayız. Hatta daha ötesini konuşalım. Ellerin şahitlik yaptığı, ellerin konuştuğu, ayakların şahitlik yaptığı bir sahneden bahsediyor Yasin suresinde. El-yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. İnsanların yaptığı işleri konuşan bir el olacak, o insanın eli. Konuşulana, doğruluğuna şahitlik yapan ayaklar olacak, o insanın ayakları. İnsan kendisinden kaçamaz, herkesten kaçsa. Kendi derisinden, elinden, ayağından kaçamaz. O nedenle Allah'a saklı hiçbir amel kalmayacaktır. Allah'a gizli hiçbir iş bırakılmayacaktır. İnsan öyle ya da böyle bütün işlediklerini önünde görecektir.
Söz konusu şahitlerin şahitliğini kabul etmiyorum diye yavuzlandığı zaman, Allah'tan adalet istediği zaman Cenab-ı Hak peki diyecektir. Dilini kapatacak, ellerini ayaklarını konuşturacaktır. İnsanın şaşkınlığından, ağzından dökülen ifadeler nedir? Siz nasıl benim aleyhimde konuşursunuz? Benim derim, benim elim, benim ayağımsınız dediği zaman entekanallahu lezî enteka kulle şeyin. Bizi her şeyi konuşturan Allah bugün konuşturdu. Dil bir et parçası, konuşamaz. An be an Allah konuş demezse konuşamaz. Nitekim konuşan insanların sonradan konuşma özrü olarak lal kesilmelerinin nedeni o an Allah'ın artık konuşmayacaksın demesine bağlıdır. Allah bizi anlık yönetim ile yaşatıyor. Anlık müdahale ile yaşatıyor. Bi enne rabbeke evhâ leha. Haberlerini yer bir bir anlatacak. Çünkü ilahi komut vardır. Allah ona konuş demiştir. O gün konuş diye yere, dağa, taşa, ağaca emreden Allah. Bugün konuş diye dilimize emretmiştir. Kaynak aynı kaynak. Ala kulli şeyin kadir olan Allah. Her şeye gücü kudreti yeten Allah, o gün yeri de konuşturacak ama konuşma melekesini kendisinden bildiğimiz dillerimiz maalesef yasakladığı için Allah konuşamayacaktır. Bi enne rabbeke evhâ leha. Çünkü Rabbin ona vahyetti. Rabbin ifadesi sahiplenici bir ifadedir. Çünkü bu surenin indiği zat Muhammed Aleyhisselam. Bu surenin içeriğine iman eden insanlar bizleriz. Yani bu sureyi indiren bizim için nedir? Rab'tır. Ne demek Rab? Sahibimizdir. Bizi yaşatandır, terbiye edendir, eğitendir, öğretendir. Bizim sahibimiz bu dehşetli hadiseyi gerçekleştiriyor. Her gün malumat sahibi olmak üzere okuduğumuz Kur'an'da safha safha hatırladığımız kıyamet olayları bizi çeki düzen verdiğimiz bir hayata yönlendirmiş. Haramlardan uzak, emirleri yerine getirici bir hayata. O nedenle Allah bizim Rabbimizdir. Bu hadiseden biz korkmayız. Biz emniyet ve güven içerisinde eğer duyarlı yaşadıysak diriltilecek Allah'ın rahmet kanatları altında, koruması altında mahşer gününde mahşere yönlendirileceğiz. Rabbim hepimizi muhafaza etsin, bu bilinçle yaşasın. İnşallah bir sonraki programda geri kalan diğer ayetleri gündeme getireceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.